Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Şöyle yarım yufka ekmeğine ihtiyacımız var. Yufka ekmeğimizi ilk önce şöyle küçük küçük parçalara doğrayalım. Şöyle lokmalık olacak şekilde ufak ufak doğrayalım. Ekmeklerimizi bu şekilde kırpık bir şekilde doğradık. Tereyağımızı aldım. Yakmadan eritelim arkadaşlar. Ben Yozgat'ta küçükken annem bundan çok yapardı. Ovmaç derdik. Başka yörelerde ne deniyor bilmiyorum ama tereyağlı ovmaç, yumurtalı. Sizin de hoşunuza gideceğinden eminim arkadaşlar. Yağımız güzelce eridi. Şöyle bir adet yumurta arkadaşlar çırpalım. Üzerine çok az tuz. Ekmeğimiz tuzlu olduğu için sadece yumurta için çok az tuz ekledim. Şöyle beyazını parçalayalım. Tavamıza dökelim. Şimdi ocağımızı kapatıp parçalanmış ekmeklerimizi ekledim. Güzelce harmanlayıp yağı emmesini sağlayalım. Şöyle bastıralım arkadaşlar. İnanın çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tereyağınız olduğu zaman denemelisiniz. Diğer margarinle falan tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Sadece tereyağıyla lezzetli olur bu. Biz küçükken bunu sadece yufka ekmeğin içine tekrar sarardık. Yeşil soğan ayranla yerdik. İnanın bulunmaz bir lezzet. Çocukluğumun lezzeti.
Şimdi servis tabağına alalım. Evet, servis tabağına aldım. Görüyorsunuz, o kadar lezzetli görünüyor ki kahvaltıda mutlaka yapın. Ben tek kişi olduğum için tek yumurta kırdım. İdeali 3 yumurta arkadaşlar. Ne kadar bol yumurtalı, yağlı olursa o kadar güzeldir. Mutlaka denemelisiniz. Şöyle yakından size göstereyim. Kameramız sabitlensin. İnanın çok lezzetli. Bugün sizlere ovmaç tarifiyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.